Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle e, Akın'ı boyayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ne yazıyor? Akın'ın tornetini kırmızı ile boya yazıyor. En sonunda Akın'ın tornetini kırmızıya boyayacağız. Arkadaşlar ben bugün Akın'ı ve tornetini boyamak için keçeli kalemlerimi kullanacağım. Arkadaşlar öncelikle Akın'ın saçlarını boyamakla işe başlayalım. Biliyorsunuz ki Akın'ın saçları kahverengi ve kaşları da kahverengi. Öncelikle e, kaşlarından başlayalım boyamaya. Şu şekilde kaşlarını boyadım. Arkadaşlar e, gözlerini de kahverengiye boyayalım Akın'ın. Çünkü gözleri de kahverengi. Kahverengi elimize almışken kahverengi olan yerleri hemencecik boyayalım. İşte oldu. Şimdi saçlarında sıra. Muhteşem oluyor. Boyama yapmak çok eğlenceli bir aktivite arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Akın'ın saçlarını gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde boyadım. Ayrıca kaşlarını ve gözlerini de boyadım. Şimdi arkadaşlar Akın'ın e, ten rengini boyayacağım. Ten rengini e, keçeli kalemlerimle yapamayacağım arkadaşlar. E, bu yüzden ben ten rengini kuru boyamla yapacağım. Önce ellerinden başlıyorum. Biliyorsunuz daha önceki videolarda da söylediğim gibi keçeli kalemlerle ve pastel boya ile ten rengi çok koyu ve e, çok doğal bir görünüm vermiyor. Bu yüzden ben de kuru boyalarımı kullanıyorum ten rengi yapmak için. Yine kulaklarını da ten rengi yapacağız Akın'ın. Muhteşem olacak bu boyama, muhteşem.
Evet, harika oldu. Şimdi arkadaşlar e, Akın'ın ağız içini boyayalım. Bunun için e, açık pembe rengi kullanacağım. Şöyle hafif hafif. Evet, ağız içi gülerken görünüyor. Şimdi arkadaşlar e, Akın'ın pantolonunu boyayalım. Akın'ın pantolonunu ben mor renge boyayacağım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi e, kemer kısmı var. Bir de cep kısmı var. Oraları beyaz bırakacağım arkadaşlar. Beyaz bir e, kemeri varmış gibi görünsün istiyorum. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar Akın'ın kazağını boyayacağım. Ee, Akın'ın kazağını ne renge boyasam? Arkadaşlar iki renkli yapacağım ben Akın'ın kazağını. Yeşil ve sarı yapacağım arkadaşlar. Şöyle e, bilek kısımlarını yeşil yapacağım. Boyun e, kısmını da yeşil yaptım. Boğazlı bir kazak giymiş. Şöyle alt kısmını da yine yeşil yaptım. Şimdi kol kısımlarını arkadaşlar sarıya boyayacağım. Şöyle kol kısmında olan e, çizgiyi şu şekilde sarıya boyayacağım. Sarı ile yeşil de birbirleriyle ne kadar uyumlu oldu değil mi arkadaşlar? Muhteşem oldu gerçekten. Evet, şimdi sıra yeşilde. Evet, şöyle şurayı sarıya boyayacağım için burayı yine yeşil yapacağım. Evet, harika oldu. Şimdi yine burayı da yeşil yapacağım arkadaşlar. Şu iki kısmı sarıya boyayacağım.
Muhteşem olacağı benziyor. Çok güzel oldu gerçekten. Şurada hafif bir böyle e, boyalar birbirine girdi ama orayı da görmezden gelen olur mu? Şimdi arkadaşlar Akın'ın ayakkabılarını boyayacağım. Bunun için e, turuncu rengi kullanacağım. Ve biraz daha koyu bir renk kullanacağım. Şöyle e, cırt cırtlı kısımlarını turuncuya boyayacağım öncelikle. Ve e, alt taban kısmını da yine turuncuya boyayacağım şu şekilde. Orta kısmını başka bir renge boyayacağım. Mesela koyu kahverengi olabilir. Yine e, ayakkabıları deri bir görünüm vermiş olur bu şekilde. Yine buraları da turuncuya boyadım. Şimdi şu kısmı da arkadaşlar ve şu kısmı kahverengiye boyayacağım. Ayakkabılarının hemen e, koyu kahverengiye boyuyorum ayakkabılarını. Çok güzel oldu. Ay, ayakkabılarını kıskandım bakın. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu gerçekten. Ben çok beğendim ayakkabılarını Akın'ın. Renk uyumu muhteşem oldu gerçekten. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki de Akın'ın bu güzel tornetini boyamaya başlayabiliriz. Ee, bunun için tabii ki de kırmızıyı kullanacağız. Çünkü yukarıda bize verilen talimatta diyor ki Akın'ın tornetini kırmızıya boya. E, biz de o zaman boyayalım. Hadi bakalım. Acaba nasıl bir resim çıkacak ortaya? Benim kırmızı boyam bitmek üzere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zor boyuyorum yani. Arkadaşlar benim keçeli kalemlerim maalesef e, bitti. Yani kırmızı keçeli kalemim bitti. Bu yüzden pastel boya ile e, tornetimi boyamaya devam ediyorum. Şöyle tekerleklerini de yine kırmızıya boyayalım. Şöyle şu kısımlarını e, kırmızıya boyayalım. Kırmızı da yani ne kadar can alıcı bir renk, bakar mısınız? Çok da güzel oldu yani. Harika. Şu pastel boya ile yaptığım yerleri tekrar bir e, üzerinden geçeyim. Çünkü dediğim gibi keçeli kalemim bittiği için böyle tam boyamadı sanki oraları.
Evet, şurası biraz taştı, şurası biraz taştı ama görmezden gelin lütfen. Çünkü pastel boyalarda böyle taşırmalar olabiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben Akın'ı bugün bu şekilde boyadım. Umarım siz de videomu çok beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna tıklamayı, kanalımıza abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.